Saygıdeğer arkadaşlarım, Tayyip Anayasa Mahkemesi üyeliğine Metin Kıratlı adlı bir bademi atadı biliyorsunuz. Ve bununla ilgili olarak da bir tören yapılmış. Törene Tayyip'in Adalet Bakanı Yılmaz Tunç, yüksek yargı organlarının temsilcileri katılmış. Metin Kıratlı adlı hafız bu arkadaşlar. Bu da Anayasa Mahkemesi Başkanı Badem Kadir Özkaya arkadaşlar. Cübbesini giydiriyor. Şimdi bu Metin Kıratlı 2021 yılında Tayyip'in kaçak ve de haram sarayında İdari İşler Başkanlığı görevine atanıyor arkadaşlar. Ama o anda hem Tayyip'in sarayından, hem Borsa İstanbul'dan, hem de YÖK'ten olmak üzere 3 ayrı maaş alıyor arkadaşlar bu vatandaş. Gelini hukuk fakültesinden mezun oluyor. Hemen onu da boş gezmesin diyerek yine Tayyip'in kaçak böyle haram sarayına sözleşmeli avukat olarak işe başlatıyor. Bir süre sonra ya devran değişir, sonra gelinimiz buradaki işinden atılmak durumunda kalır, işi garantiye alalım diyerek yine Tayyip'in Fahrettin Altun'un şefliğini yaptığı İletişim Başkanlığı'na atanıyor arkadaşlar. Orada yani ne deniyor? Cumhurbaşkanlığı İletişim Dairesi mi deniyor? O 25 katlı binada 800 personelli kurumda orada işe başlıyor arkadaşlar. Fakat bu arada gelininin Londra'da yüksek lisans yapma arzusu ortaya çıkıyor. Hemen Fahrettin Altun'un şefliğini yaptığı kurum Londra'da bir görevlendirme yapıyor gelinine, Kıratlı'nın. O görevlendirmeyle gelin hem devletten yani iletişim kurumundan maaş alacak. O maaşla da Londra'da bedava yüksek lisans yapacak. Fakat bu arada oğlu da uluslararası ticari şirketi var. New York'ta çalışması gerekiyor. Şimdi eşler ayrı kalmasın denilerek hemen gelinin Londra'daki yüksek lisans eğitimi bırakılıyor. New York'ta yüksek lisans yapmasına olanak tanıyan bir kararname çıkarıyor Fahrettin Altun. Yani böylece bu Metin Kıratlı Nam Badem'in, Hafız'ın gelini kamunun sırtından Londra'da ve New York'ta güya yüksek lisans yapmış oluyor arkadaşlar. İşte ahlak, vicdan, adalet anlayışı bu bunların arkadaşlar. Bu adam şimdi Anayasa Mahkemesi üyesi. Evet arkadaşlar. Eylül 2022'de yazdığımız bir yazıda bunun yolsuzluklarıyla, kanunsuzluklarıyla ilgili bir bölüm yer almıştı arkadaşlar. Merak edenler linkini verdiğimiz bu yazıdan okuyabilirler. Gelelim Kadir Özkaya'nın bu törende, yani Anayasa Mahkemesi Başkanı'nın bu törende yaptığı konuşmaya. Özkaya'nın sık sık Arapça terimler kullanması ve Kur'an'dan ayetlerle örnekler vermesi dikkat çekti. Özkaya konuşmasında unutmayalım, bir gün mizan kurulur, bütün defterler dürülür, hesabı bizlerden sorulur. Yanlışlardan kaçınalım. O günler gelmeden bugünün kıymetini bilelim. Bir gün bize de sıra gelecek dedi. Ya, diz boyu kanunsuzluğun, ahlaksızlığın, haksızlığın, hukuksuzluğun göbeğinde yer almış, hala kurulacak mizandan, sorulacak hesaptan, ilahi adaletten bahsediyor ya.
Ama bunlar böyle işte arkadaşlar. Konuştular mıydı? Bunları çok dürüst, çok ahlaklı, çok güvenilir insanlar sanırsınız. Ama işlerine baktın mıydı? Eylemlerine baktınız mıydı? Tam tersi bir tutum içinde olduklarını görürsünüz. Bunların o Kur'an'dan, Allah'tan, kitaptan, ayetten söz etmesi tamamen bir kamuflaj, bir perdeleme, bir maske arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Tayyip'in yargı kurumunu getirdiği durum bu arkadaşlar. Şimdi eğer bu Kadir Özkaya söylediklerinde zerre miktarda tutarlı ve içtenlikli olsa, Tayyip'in yaptığı yolsuzluklara, hırsızlıklara, vurgunlara, soygunlara, ihanete bir bakar ya. Ya dünyanın en büyük hırsızlık şebekesi bu Tayyipgiller iktidarı. Sen onun emrinde, onun yapıp ettiklerine yasal kılıf giydiren bir kurum haline gelmişsin ya. Hukukla, adaletle, yasayla bağın kalmamış senin. Anayasayı çökertmiş adam ya. Namuslu hukukçu Profesör Kemal Gözler 2017 referandumu öncesinde, anayasa referandumu öncesinde şu anki anayasaya temel olan taslağı inceledi ve eğer bu taslak halk oylamasından geçer ve anayasa haline gelirse elveda anayasa demek durumunda kalırız. Anayasa falan olmaz. Bu fake bir anayasadır. Sahte, yok hükmünde bir anayasadır dedi. Sen bunu bile görmekten acizsin. Tayyip'in yaptığı, ettiği bin bir suçu, hırsızlığı görmekten acizsin. Kalkıyorsun ilahi adaletten, mizandan, hesap sorulmasından söz ediyorsun. Ayıptır ya. Bak, sadece birkaç örnek vereyim kime hizmet ettiğinize dair.
CHP'nin takdir ettiğim bir iki milletvekilinden biridir. Zonguldak milletvekili Deniz Yavuz Yılmaz. Çanakkale Köprüsü'nde büyük zarar. 16,4 milyon araç garanti verildi. Bir yılda 3,3 milyon araç geçti. Hazineden 281 milyon avro çıktı. Şuraya bakın ya. Bu kadar öngörüsüzlük olur mu? 16,4 milyon araç geçecek diye garanti veriliyor yapan şirkete ya. O da yandaş, vurguncu, soyguncu şirket. Tayyip'e çalışan şirket. Ama bir yılda 3,3 milyon araç geçiyor. 5'te biri oranında araç geçiyor ya. Bu tamamen vurgun, soygun, hırsızlık ya. Kamu malını aşırma yöntemi bu ya. Başka hiçbir şey değil ya. Bir yılda 281 milyon avro ödenecek. 16,4 milyon aracın parası ödenecek. Her araç başı 15 avro. Vergisi, algısı bilmem nesiyle 17 küsür avroya çıkıyor. Araç başı için bu şirkete ödenecek para. Ve Deniz Yavuz Yılmaz açıklıyor, 2034'e kadar bu soygun devam edecek diyor ya. Bu şirketler aslında bu vurgunlarının tamamını kendi ceplerine indirmiyorlar. Bunlar komisyoncu. Bu vurgunun aslan payı hep Tayyip'in kasasına akıyor ya. Bu namuslu aydınlarca, ekonomistlerce defalarca ortaya kondu. Tayyip ahmak mı ya? Bu şirketler soysun böyle milleti, ben de seyredeyim. Böyle mi diyecek? Tam tersine. Siz benim adıma çalışıyorsunuz, komisyonunuzu alacaksınız, gerisini bana aktaracaksınız diye bunlarla işi bağlıyor. Bütün vurgunlar, bütün köprüler, otoyollar, şehir hastaneleri hep aynı sistemle çalışıyor. Hasta garantili hastane yapılır mı ya? Hasta bir meta mı ya? Bir mal mı hasta? Bu dünyanın neresinde görülmüş böyle bir şey ya?
Yine Deniz Yavuz Yılmaz bir yolsuzluktan daha söz ediyor. Bu da öngörüsüzlük rekorunu Zafer Havaalanı kırdı. Öngörüsüzlük değil bu aslında. Vurgun ve soygun rekoru. Burada da Zafer Havaalanı'nı 2024'te 1.317.733 yolcunun kullanacağı garanti edildi. 2024'ün ilk 8 ayı içinse 828.488 giden yolcunun havaalanını kullanacağı garanti edildi. Ancak 8 ayda yalnızca 22.404 yolcu havalimanını kullandı. Buyurun arkadaşlar. 878.488 yolcu kullanacak deniyor. Sadece 22.404 yolcu kullanıyor. Bu öngörüsüzlükle açıklanabilir mi ya? Apaçık bir şekilde hırsızlık, vurgun, soygun ya. Halkımızı eşek yerine koymak bu ya. Kamu hırsızlığı ya bu. 2024'ün 8 ayı sonunda ödenecek tutarın 4.529.000 avro olarak güncel kurla 170 milyon olduğu söylendi. Yani 8 ay için bu Kütahya Zafer Havalimanı için 170 milyon lira halkımızın alın terinden kesilen para bu vurguncuya ödenecek arkadaşlar. 50 milyon avro maliyetle yapılmış Zafer Havaalanı arkadaşlar. Ama bugüne kadar kamu kesesinden 70 milyon avro ödenmiş arkadaşlar bu yapımcı şirkete. Daha da ödenecek. 25 yıl boyunca ödüyorsunuz arkadaşlar. Bu soygun devam ediyor. Yani adamın vurgunsuz, soygunsuz, sömürüsüz, talansız hiçbir işi yok ya. Sen hukuk kurumu olarak orada bunları seyrediyorsun. Bu soyguna, vurguna, hırsızlık düzenine yasal maske oluyorsun.
Paravan oluyorsun, ondan sonra da yok Anayasa Mahkemesiymiş, yok ilahi adaletmiş, Kur'an'mış, bilmem neymiş diye geveliyorsun ya. Ayıptır. Evet arkadaşlar, ne demiştik biz? Bu Amerikan yapımı, Amerikan devşirmesi, Amerikan kuklası, Tayyipgiller adlı vurgun, soygun ve ihanet iktidarı yargıyı da bitirdi, eğitimi de bitirdi, orduyu da bitirdi, ekonomiyi de çökertti. İşte yargının halleri arkadaşlar. Bunların bir tekinde zerre miktarda yargıya, ahlaka, hukuka inanç olsa, güven olsa, saygı olsa bu Tayyipgilleri aynen bizim dediğimiz gibi işledikleri bin bir suçtan vatan satıcılık dahil Ege'de 20 adamızı ve 2 kayalığımızı Yunanistan'a peşkeş çekmeleri dahil, laik cumhuriyeti yıkmaları dahil, onlarca ağırlaştırılmış müebbetten yargılamaları ve mahkum etmeleri gerekir ya. Ama yargı bunlara bir şey demiyor. Tam tersine bunların bir operasyon enstrümanı olarak biz bu eleştirileri, bu tespitleri yaptığımız için vay Cumhurbaşkanı'na hakaret ettin, nasıl edersin diye bize ard arda davalar açılıyor. İşte bugün yine Tayyip'in açtırdığı bir davanın iddianamesi geldi. PTT sabah eve getirdi. Neymiş? Daha önce yaptığımız bir savunmada yine Tayyip'e hakaret etmişiz. Ya savunmanın masumiyeti var ya. Dokunulmazlığı var savunmanın. Ama yaptığımız savunmada bile Tayyip'e hakaret ettin diye yeniden davalar açıyorlar arkadaşlar. Oysa biz hiçbir zaman hakaret içeren bir kavram, bir kelime, bir ibare kullanmıyoruz arkadaşlar. Biz şövalyeyiz. Hakaret şövalyelere göre değil, bize uymaz. Biz sadece olayın adını koyarız. Olay neyse olduğu gibi onu söyleriz. Eğip bükmeden, netçe, açıkça, eveleyip gevelemeden, herkesin anlayacağı şekilde koyarız meseleyi.
Ama sen niye bizim hırsızlıklarımızı, yolsuzluklarımızı, kanunsuzluklarımızı, ihanetlerimizi açıklıyorsun diye bizi cezalandırmak istiyor, korkutmak, sindirmek istiyor. Ama buna imkan yok. Hep söyleye geldiğimiz gibi Tayyipgillerin bizi korkutabilmesi bir tarla sıçanının bir aslanı korkutabilmesi olasılığı kadardır ancak. Ya da bir karganın bir kartalı korkutabilmesi olasılığı kadardır. Biz onlar gibi midemizi koymadık. Yalanla, dümenle, hileyle işimiz yok bizim. Biz başımızı ve yüreğimizi koyduk. Ülkemizin bağımsızlığı ve halkımızın mutluluğu için. Kalın sağlıcakla.